Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. İSLAMA ve İnsana Hizmet Derneği olarak hizmetlerimize bir yenisini daha ekliyoruz. Online olarak her Müslümanın bilmesi gerekenler konulu derslerimize başlıyoruz. Sıralı derslerimize. Allah-u Teala hayırla en güzel şekilde yapabilmeyi, anlayıp yaşayabilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu dersleri Müslümanların birlik beraberliğine vesile eylesin. İslam'ın yeryüzüne hakim olmasına vesile eylesin.